Sayın Güller, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ukrayna'yı konuşalım. Şöyle Ağustos ayı bitiyor. Ukrayna'da sıcak gelişmeler yaşanıyor. Ee, en önemli başlıklardan bir tanesi de Ukrayna'ya verilecek güvenlik garantileri. Şimdi Ruslar nasıl bir güvenlik garantisi talep ediyor? Avrupalılar nasıl bir güvenlik garantisi hayal ediyor? Ve Türkiye'ye burada nasıl bir elbise biçiliyor? Buradan başlayalım.
Evet. Ee, Rusların garantisi belli. Ruslar zaten anımsayacaksın Ukrayna'ya askeri operasyon başlamadan önce de Amerika'yla ve NATO'yla yaptıkları müzakerelerde, daha doğrusu yapmaya çalıştıkları ama Amerika'nın ve NATO'nun kabul etmediği o müzakerelerde Rusların hazırladığı taslak güvenlik garantileri anlaşması vardı. O taslak güvenlik garantileri anlaşması da aslında Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin dağılması sırasında Ukrayna üzerine Ukrayna'daki nükleer silahların da varlığı nedeniyle tarafların karşılıklı uzlaştığı anlaşma prensibine dayanıyordu. O da Ukrayna'nın aslında bir nevi tarafsızlığı anlamına gelen bir uzlaşmaydı. Nükleer silahlardan arındırılması vesaire gibi. Şimdi o güvenlik garantili anlaşmalarına, önerisine NATO'da, Amerika'da yanıt bile vermediler ve iş buralara kadar geldi. Şimdi aslında onu temel alan bir yaklaşım sürüyor. O yaklaşımı da biz nereden hatırlıyoruz? İstanbul müzakerelerinden hatırlıyoruz. İstanbul müzakerelerinde Türkiye'nin ev sahipliğinde Ukrayna ve Rusya henüz savaşın daha ilk birkaç ayında e, bu müzakereyi yapıp anlaşmışlardı ve orada güvenlik garantileri verilmişti zaten. Ne oldu sonrasını hatırlayacaksınız. E, İngiliz Başbakanı Boris Johnson ve ardından da Amerikan e, Dışişleri Bakanı e, devreye girmişti. Ukrayna heyetinin kabul ettiği o anlaşmayı Zelenski'ye kabul ettirtmemişlerdi ve o tarihten sonra da işte Ukrayna'da e, binlerce e, yurttaşını Ukrayna o anlaşmayı kabul etmeyerek kaybetmiş oldu. Şimdi döndü dolaştı, iş aynı yere gelmiş oldu.
Zelenski,
Bugün de
Say, Sayın Güller, araya giriyorum. Şu çünkü önemli bir noktadan, husustan bahsettiniz, iki bin yirmi iki mutabakatından.
tabii buyurun.
Orada o güvenlik garantilerinde Rusların hatırladığım kadarıyla önerisi Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin üyeleri artı Almanya ve Türkiye'de olabilir, dahil olsun ama alınacak kararlar bütün bu tarafların oy birliğiyle alınsın.
Evet, evet, evet. Evet.
E şimdi tabii Ruslar da B M G K'nın bir üyesi olduğu için e, Ukraynalılara itiraz etmişti. Ya biz sizinle savaşıyoruz ama siz bizim garantörümüz olmak istiyorsunuz. Bu iş nasıl olacak diye.
Evet.
Bunu biraz açar mısınız? Çünkü tezat gibi gözüküyor.
Çünkü çünkü Ukrayna-Rusya savaşını hala Ukraynalıların da bir kısmı anlamamış durumda. Avrupalıların da bir kısmının anlamadığı gibi geçenlerde de hatırlarsan Trump-Putin zirvesi yapılırken yani Ukrayna savaşıyor ama niye Amerika ile Rusya müzakere ediyor diyor. E çünkü başından beri bu bir Ukrayna-Rusya savaşı zaten değildi ki. Amerika ile Rusya savaşıyordu.
İşin bence püf noktası burası. O vesileyle Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi meselesi elbette Amerika'nın da olduğu, Rusya'nın da olduğu, dolayısıyla zaten kotarılacaksa birlikte kotaracakları bir durumdu. Burada Ukraynalıların buna takılmasının o zaman da bence pek bir anlamı yoktu ve o o tarihte Boris Johnson gibi bu işin olmasını istemeyenlerin Ukrayna'yı caydırmak üzere Ukrayna'nın söyleyeceği argümanı ellerine verdikleri bir durumdu. Yoksa Ukrayna açısından aslında temelde öyle bir problem yoktu. Olmadığında nereden biliyoruz? O heyettekilerin bir bölümünün sonradan yaptığı açıklamalar, o heyettekilerin bir kısmının sonradan tasfiye edilmesi gibi durumlar sonrası ortaya çıkan yazışmalar, konuşmalar zaten bunları gösteriyor. Vahim olan şu, şimdi bütün bu ayrıntıların hepsini bir yana bıraktığınızda eğer o gün İstanbul müzakereleriyle varılmış mutabakat geçerli olsaydı bugün Ukrayna bir, bir kere bu kadar insanını kaybetmeyecekti. İki, bu kadar büyük yıkım olmayacaktı. Üç, bugün mevcut artık tartışılamaz hale gelmiş olan kaybettiği toprak bu kadar olmayacaktı. İş şimdi e, Ukrayna açısından e, ne yazık ki bambaşka bir noktaya gelmiş oldu. E, dolayısıyla e, sorunuzun başına dönersem Ruslar açısından güvenlik garantisinin zemini bu. Yani mevcut doksan doksan bir anlaşmaları, e, bu operasyon öncesi e, NATO'ya ve Amerika'ya sundukları güvenlik anlaşması taslağı ve üçüncül olarak da İstanbul müzakerelerinde varılan mutabakat. Bu üçünün toplamı Rusya'nın önerdiği e, güvenlik garantilerinin zeminini oluşuyor. Fakat daha temelde, ki oradan Avrupa'ya geçmiş oluruz, daha temelde güvenlik garantisi şu. O da e, aslında yeni dünyanın, küresel güneyin, Çin'in, Çin'in güvenlik inisiyatifinin e, de güvenlik garantilerinin zeminini oluşturan felsefi yaklaşımdır. O da nedir? E, bölünmezlik, güvenliğin bölünmezliği anlaşması. E, bu meselede e, Ukrayna'nın e, güvenliği Rusya'nın pahasına olamayacağı gibi Rusya'nın güvenliğinin de Ukrayna'nın pahasına olamaması gibi bir bütünlüklü güvenlik meselesi e, temel yaklaşım olmalı. Zaten bu zeminden de o çıkacak. Çünkü bu savaşın ana nedenine getiriyor bu iş konuyu. Şimdi Ukrayna-Rusya savaşının temel e, sorun nereden çıkmış oluyor? Amerika'nın e, Sovyetler Birliği ile yaptığı anlaşmalara aykırı olarak NATO'yu parça parça doksan beş, doksan dokuz, iki bin üç, iki bin dörtte adım adım genişletmesi ve iş artık en son Ukrayna'ya da gelince başka bir zemine kaymış oluyor. Yani bu artık NATO'nun genişlemesinden çıkıp doğrudan Amerika'nın NATO ile Rusya'yı kuşatması anlamına geliyor ki zaten Putin'in e, askeri harekatı da bir nevi kendisine yönelik böylesi bir kuşatma hareketini yarma e, girişimiydi. Şimdi hal böyle olunca güvenlik garantileri bakımından Rusya'nın temel yaklaşımı şu: Avrupa'nın güvenliği Rusya'sız olmaz. Yani bölünmez güvenlik anlayışı içerisinde. Yani Rusya da Avrupa güvenlik mimarisinin bir parçası olursa sorunun zemini ortadan kalkmış olacak. Oysa ki Biden dönemi Amerika'sı tam tersine şunu dayattı. Yine bir yeni demir perde çekti. Arktik Okyanusu, Baltık, Orta ve Doğu Avrupa, Karadeniz ve oradan Ege, Doğu Akdeniz'e inen bir yeni demir perde çekmeye çalıştılar ve Avrupa'nın güvenlik mimarisinden Rusya'yı dışarıya iten ve Avrupa'yı Rusya'ya karşı bir cephe haline getiren bir stratejik yaklaşımdı. E şimdi bu yaklaşım bugün Ukrayna, yarın başka ülke, öbürsü gün başka bir ülke için zaten sorun oluşturmaya devam edecek. Dolayısıyla burada Rusya'nın da Avrupa'nın güvenlik mimarisi içerisinde olduğu bir yaklaşımın esas olması gerekiyor. Şimdi bu Avrupa sorunuza gelelim buradan. Avrupa'nın böyle bir yaklaşımı var mı? Yok. Dün vardı. Dün Amerika'nın e, Amerika'dan daha stratejik özerk olmak isteyenlerin temel savunusu buydu. Ukrayna e, meselesi başlamadan önce de Rusya'nın Avrupa güvenliğinin bir parçası olduğu, zaten kıta olarak bir tek kıta olduğu, bir okyanusla bölünmediği, Rusya'nın önemli bir kısmının Avrupa'da, önemli bir kısmının Asya'da olduğu savunuluyordu. Fakat o süreçler tabii Amerika tarafından değiştirilmiş oldu ve şimdi ne yazık ki Avrupa'nın bir bölümü artı İngiltere bambaşka hesaplar yapıyorlar. Yani dün Joe Biden Amerika'sı savaşı isteyip Amerika ve Fransa bu savaşa karşı çıkarken şimdi Trump Amerika'sı bu savaşı bir şekilde barışa evirmek istiyor ama bu kez Almanya, Fransa ve üstelik İngiltere savaşı sürdürmeye çalışıyor. Bu da sizin sorunuzun peki Avrupa nasıl bir güvenlik garantisi istiyor meselesine geliyoruz. Burada görünen şu: İngiltere anımsayın Trump'ın e, iktidar olmasıyla, başkan olmasıyla birlikte bir Gönüllüler Koalisyonu girişimi başlatmıştı. Gönüllüler Koalisyonu'nun içerisinde Türkiye'de vardı. Amerika'nın bu işte pozisyon değiştirmesi durumunda İngiltere artı Avrupa'nın nasıl bir tutum alacağını kendi aralarında tartıştılar ve şimdi onu Trump-Putin Alaska zirvesi sonrası işler hızlanmaya başlayınca bunu doğrudan bir nevi barış gücü şeklinde Ukrayna'ya asker taşıma noktasına getirmiş oldular. Bu tabii soru işaretli bir durum. Bir kere şu bakımdan soru işaretli. Gerçekçi değil. Yani İngiltere'nin, Almanya'nın, Fransa'nın, velev ki Türkiye'yi de ikna ettiler. Türkiye'nin varlığı, yani bütün hepsinin varlığı bile eğer Amerika destek vermezse böylesi bir Ukrayna savaşını sürdürmelerine yetmeyecek. Bir bu. İkincisi, bir barış gücü için bir B M kararı ve onayı lazım. Dolayısıyla bu o anlamda bir barış gücü zaten olması pek de mümkün olmayacak. B M Güvenlik Konseyi'nden böyle bir karar çıkmayacak Rusya'nın da varlığı nedeniyle. İkincisi ve üçüncüsü, özür dilerim, NATO'nun beşinci maddesi gibi bir uygulamaya bunu dahil etmeye çalışıyorlar. Yani öyle bir beşinci madde yapalım ki biz Avrupalılar Ukrayna'yı da Avrupa'nın parçası saydıkları için birine yapılmış bir saldırı hepimize karşı yapılmış bir saldırıdır ve hep beraber müdahale etmeliyiz gibi bir durum oluşsun. Peki bu Türkiye açısından ne kadar geçerli olabilir? Hiçbir geçerliliği yok. Zaten temel sorunumuz da bu. Yani Türkiye Avrupa Birliği üyesi değil ama Avrupa Birliği'nin e, savunma meselesinde Türkiye'yi jandarma olarak kullanmak istiyorlar. Temel sorun da bu.
Sayın Güler, şey de komik değil mi? Yani şimdi Macron'un saydığı dört ülke, İngiltere ve Türkiye A B üyesi değil. E, yirmi yedi üyeli birlikten ikisi oraya gidecek, Fransa, Almanya. E, yirmi beşinin askerleri evde oturacak, bizim Mehmetçik gidecek oraya.
Evet, aynen böyle yapmaya çalışıyorlar. Hadi burada İngiltere'yi anlayabilirsiniz. İngiltere'de çünkü hem bir yandan Avrupa Birliği'nden kopmuş olmaya itiraz edenlerin durumu da var ama İngiltere ayrıca sonuçta bir nükleer güç hala e, Güvenlik Konseyi'nin üyesi ve e, bir takım e, emperyalist hevesleri olan bir ülke. Dolayısıyla onun A B içinde kendisine bir güç oluşturmaya çalışan bir politikası var. Anımsayacaksın, Ukrayna meselesi başlamadan daha önce İngiltere, Polonya ve Ukrayna ile birlikte üçlü bir anlaşma yapıp bir küçük Avrupa İttifakı kurmaya çalışmıştı. Şimdi o küçük Avrupa İttifakı'nı Orta ve Doğu Avrupa'da genişleterek İngiltere hegemonyasında Avrupa içinde bir Avrupa zaten oluşturmaya çalışıyor. Ama Türkiye böyle bir ülke değil ki. İşte o nedenle Türkiye açısından temel sorun var burada. E, fakat e, yine güvenlik garantisinin o hani bölünmez güvenlik, güvenlik mimarisi yaklaşımlarından hareket edersek ne yazık ki Türkiye burada e, sorunlu bir çizgi izliyor. Anımsayacaksınız, bu gönüllüler koalisyonu oluşturulmaya başladığı sırasında e, Türk hükümetinin de çok sık Türkiye'siz Avrupa güvenliği mümkün olmaz şeklinde yaklaşımlar vardı. Şimdi sizin bahsettiğiniz dörtlü, yani Fransa, Almanya, İngiltere ve Türkiye konusu tam da oraya oturuyor ve e, zaten bunu oluşturmak için de, yani A B üyesi değil ama İngiltere bu işin mimarı. A B üyesi değil ama Türk askeri olmadan bu iş pahalıya mal olur diyorlar. Sonuç nasıl çözecekler bunu? İşte orada da e, Avrupa Siyasal Topluluğu diye coğrafi temelde bir birlik oluşturmaya çalışıyorlar. Yani A B'nin yirmi yedi üyesinin dışında Avrupa sınırları içerisinde ve kenar kuşağındaki e, coğrafyasındaki ülkeleri Avrupa Siyasal Topluluğu'nun içerisine alarak bir politika yürütmeye çalışıyorlar. Buna işte Azerbaycan'ı, buna Ermenistan'ı, buna mümkünse Gürcistan'ı da dahil ederek Türkiye'nin de olduğu daha geniş bir Avrupa coğrafyası yapıp bu meseleyi kendi çıkarlarına göre çözmeye çalışıyorlar. Şimdi orada tabii <clears throat> Türk basınında Bunlar tartışılıyor. Şimdiden kamuoyunun alıştırılmaya çalışıldığını hissediyoruz. İktidara yakın medyada çok sık hani Ukrayna'da Türkiye'nin olması gerekleri üzerinde duruluyor. Henüz bu konuda tabii bir açıklama, resmi bir açıklama yok. Çünkü bu böyle bugünden yarına sadece hükümetin alacağı bir kararla olabilecek bir şey değil. Meclis kararları gerekecek. Dolayısıyla henüz ortada bir şey yok. Bir şey yok ama bir şeylerin olduğu da görülüyor. Nereden görüyoruz? Hem Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski'nin açıklamaları var, hem de Ukrayna'nın Ankara Büyükelçisi Neriman Celal'in açıklamaları var. İkisini alt alta toplarsak ortaya tuhaf bir tablo çıkıyor. Bakınız Zelenski geçen günlerde şöyle dedi. Türkiye, Ukrayna'nın deniz güvenliğinin sorumluluğunu üstlenmeye hazır dedi. Bu enteresan bir açıklama. Hani deniz güvenliğinin sorumluluğunu üstlenmeye hazır. Hani müzakere ediyoruz falan değil.
Akla Karadeniz geliyor yani, tekrar Karadeniz'de bir tartışma.
Evet. Şimdi e, Karadeniz elbette ama bunun Rusya ile Türkiye'yi karşı karşıya getirme riskleri var. Bunun Türkiye'nin Karadeniz, Karadenizlilerin problemidir prensibine aykırılığı var. Siz bunu bir NATO ülkesi olarak Ukrayna'da, e, Ukrayna'nın deniz güvenliğini, sorumluluğunu aldığınız anda üzerinize NATO üzerinden de bir görev misyonu eklenir ve bu bir süre sonra genel Karadeniz prensibinizi sıkıntıya sokar ve Rusya ile karşı karşıya getirir.
İng- İngilizler delmeye çalışmıştı Sayın Güller, değil mi?
İngilizler de bunu yapmaya çalışıyor.
Savaş zamanı.
Aynen öyle, iyi hatırlatmış oldunuz. Şimdi bir açıklamayı daha belki hatırlatayım, üzerine konuşmuş olalım. Ankara Büyükelçisi Neriman Celal, Ukrayna'nın, o da dedi ki Türkiye barış anlaşmasının ardından Ukrayna'da kurulacak barış gücü misyonuna asker göndermeye hazır. Bakınız hem Zelenski hem Büyükelçi yani müzakere ediyoruz demiyor. Hazır diyor. Alınmış bir karar var mı? Doğru. Olma ihtimali çok yüksek. İngiltere'nin liderliğindeki güvenlik e, Gönüllüler Koalisyonu, devlet başkanları, hükümet başkanları, dışişleri bakanları, savunma bakanları, genelkurmay başkanları olarak defalarca hem yüz yüze hem online olarak toplandılar. E bu toplantılarda e, bir takım e, meselelerin ele alındığı, görev bölüşümü e, yapıldığı anlaşılıyor bu açıklamalardan. Yoksa ciddi bir devlet olarak da Türkiye'nin bu açıklamalar karşısında o zaman çıkıp dışişlerinin hem Zelenski'yi hem Neriman Celal'i hiçbir hazır diye bir şey yok diye yalanlaması lazım. Böyle bir yalanlama da ne yazık ki olmadı. Fakat işin bizi ilgilendiren kısmı şu. Türkiye'nin Ukrayna'ya asker göndermesi demek, bütün ayrıntıları geçtim. Hukuki boyutu, uluslararası hukuki boyutu, Avrupa ilişkileri boyutu. Bakın hepsini geçtim. Bunlar ayrıca tartışılır. Hepsi bir yana en temel mesele şu. Bunu yaptığınız anda siz fiilen Rusya ile karşı karşıya olacaksınız. Bunun siyasi maliyeti çok büyük.
Türkiye bir NATO üyesi olarak Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin varlığı sırasında bile Soğuk Savaş'a rağmen Sovyetler Birliği ile karşı karşıya olmamayı, Karadeniz'de onunla karşı karşıya olmamayı haklı ve gerekli olarak sağladı. Şimdi Soğuk Savaş döneminde yapılmamış bir yanlışı şimdi İngiltere'nin, şimdi Almanya'nın, şimdi Fransa'nın talebiyle yapmaya kalkmak bir dış politika olarak faciadır, bir ulusal güvenlik meselesi olarak vahimdir ve toplamda da Türkiye'nin bundan sonraki süreçte Orta Doğu, Balkanlar, Güney Kafkasya projeksiyonu içerisindeki daha ileri proto-, e, politikaları açısından da önünde ciddi engel çıkaracak bir hamledir.
Sayın Güller, teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.